Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Star List'e bakıyoruz. Şimdi bu Star List şöyle bir şey, dünya sıralamasında işte en çok çift zaferi, tek zaferi, üçlü modu bilmem neyi falan filan öyle onları listeleyen bir site. Şimdi ben bu sitede 10. sıradayım. Daha önce ben bunu bilmiyordum, bu siteden falan haberim yoktu. Beni takip eden birisi yazmıştı oradan. İşte orada dünya sıralamasındasın, 20'desin falan demişti galiba. Şimdi ona bakıyoruz. Dün akşam birazcık kurcaladım ben bu siteyi. Sitenin en çok hoşuma giden böyle listelemesi değil de benim hangi map'te hangi karakterin ne kadar yüzdeyle kazanma oranlarını falan bir şeyleri vermişler. Ve o benim çok hoşuma gitti. Şimdi ben bu videoyu daha önce kaydettim. Birazcık bir şeylerle oynadım, onları da kaydettim falan filan. Şimdi şöyle bir şey. Birinci sıradaki çocuğun kupası benimkinden daha düşük. O full şey oynamış galiba. Ne onun adı? Çift hesaplaşma oynamış. Benim üçlü modlarım falan da var. O yüzden sanırım, ama 20.000 nedir ya? <laughs> 20.000 21.000 olmak üzere onun. Böyle karakterlerinizi falan sıralıyor. Bir tane daha uygulama var. O uygulamada işte gelecek olan map'i, işte hangi karakterlerle oynadığını falan filan gösteriyor. Burada da biraz karıştırdım. Onun nerede olduğunu bulamadım. Sonra buldum ama. Dün akşam bakarken böyle görmüştüm. Ay çok hoşuma gitmişti ya. Sayfayı sürekli geri alıp buldum galiba sonra. Bulmak biraz zor <laughs> geldi bana bunu ilk başta. Sonradan buldum ama. Onu göstereceğim. Şey çok güzel ya. O yüzde oranı falan güzel ve yüzde oranı olarak en düşük olan yer neresi biliyor musunuz? Çift hesaplaşma, tek hesaplaşma. Üçlü modlar, işte sıcak bölge bilmem ne falan filan. Karakterlerin oralarda kazanma oranı daha yüksek çıkmış. Benim oynadığım maplerde en düşük olanlar oralar. Hadi ya. Heh, şurasıydı. Burada mesela yüzdelik dilimler vermişler ya. Bu karakterlerle burada oynamak, yani burada kazanma ihtimali daha yüksek. Şuradaki sıralamada tek hesaplaşma, çift hesaplaşmayı görüyorsunuz da %55'in üzerinde, yani %55'te ben herhalde fazla söyledim şu an. Üzerinde yok karakterlerin kazanma oranı. Çoğu elmas, işte savaş topu, işte bilmem ne falan filan oralarda çok yüksek. Bunu dikkate alıp üçlü modlara yönelebilirim. Çünkü <laughs> tek hesaplaşma, çift hesaplaşma gerçekten zor. Buraları bir deneyeceğim galiba ya. Karakterleri seçip bakacağım bunlara bir. Tam emin olmamakla birlikte bunlara bakacağım.
Sonra Carl'cığımla maç attım ama onun öncesinde dükkana bir şeyler gelmişti. Şu yeni zımbırtıyı aldım. Bu sanki diğerinden daha iyiymiş gibi geldi bana. Tabii bende kutu falan var ama tutup da şey yapmadım. Orada artistik yapıp kutu açılımı falan yapmadım. Buradan aldım. Benim hoşuma gitti bu. Bir daha kasacağım zaman deneyeceğim. Şu an denemeyeceğim çünkü şu şimdi bir şey yok. O yüzden denemeyeceğim onu. Karlı kaç gündür bir iki oyun oynuyorum, düşüyorum, çıkıyorum bir şeyler. Şey yapmadım. Böyle onu kasayım falan şeyine gitmedim. Ya bu güzel ya. Bunu seçtim bıraktım çünkü şey yapacağım onu. Onu deneyeceğim sonra. Şurada Carl'cığımla kupa kasayım dedim ama zorladı beni. Bir iki maç aldım. Hop geri düştüm. Hep böyle oluyor zaten. Son zamanlarda 850 kasarken böyle bir yerde takılıyor. Oradan sürekli geri düşürüyor falan. Ama ne onun adı? Bu karakteri birazcık burada kastım. Yani videoda belki değil yok. 826'ya falan kastım. Orada bıraktım. Bunu bir yerde deneyeceğim ya bakalım. Bir yerlerde deneyeceğim. Ona bakacağız. Videoda göstereceğim yer burasıydı. O video. <laughs> O videoda o kaydettiğim yerde full kaybettim. O yüzden orayı kırpıştıracağım mecbur. Şurada bir iki maç kazandık. Bir tane kaybettim galiba. Öyle bir şey. Ya bir an güzel geçiyor. Sonra bir şey oluyor. Bak şimdi bir çocukla oynadık. 3 maç full kazandık. 4. maç küt diye düştük. Böyle falan bir şeyler oluyor ya. Ne bileyim. Şunlara hiç girmesek mi ya? Of canım az kaldı. Vallahi öleceğim. O da illa gitti aldı onları. Orada. Ben hep böyle. Orada ben ölmemişim, o ölmüş. Öleceğim falan diye ben. Burada ne onun adı? Takım arkadaşım aç gözlülüğü sayesinde. <clears throat> Videoyu çekeli bayağı oldu. Ne yaptığımı da hatırlamıyorum. Böyle burada kupa düştüğüm için sonrasında kastım falan filan, bunu kaydedeli bayağı oldu galiba. Çok uğraştırdı beni ya. Bayağı uğraştırdı yani.
Şurada şu tik, ben tiki galiba burada 1000 kupa yapmıştım. Şu an bizim Burak tiki burada kasıyor. Kaçtı? 800 değil, 932'ye falan kastı. 9. seviye. Yıldız gücü de yok. Akşam bir maç kaybediyorum, bir maç kazanıyorum falan filan diye bıraktı. Gündüz bakalım kasar herhalde diye düşünüyorum. Şu adamcağız bize acıdıydı da galiba öyle bir şey oldu orada. Bana acımıştı, takım olmuştu yani. Yoksa biz kazanamayacaktık. Yani bu maçta ikinci o olduk tam hatırladım. <clears throat> Ben de gittim bulutlara işte, ne yapayım. Böyle. Maçlarım böyle geçiyor çünkü benim. Vallahi. Ya atıcı karakterlerin güzel gittiği maplerde diğer karakterler biraz zorluyor. Atıcı karakterlerle girdiğiniz zaman da bu biraz daha rahat geçiyor ya maçlar. Ama atıcı karakterlerim 800'ler, 850'lerde, 900'lerde oldukları için hiç bulaşmadan temiz temiz bıraktım onları. Çünkü tekrar düşmesin bilmem ne istemiyorum. Orada dursun onlar. Ellemeyeceğim büyük ihtimalle onları ben. <clears throat> Bu maçı kaybettik diye hatırlıyorum. Ya bir kazanıyoruz, bir kaybediyoruz bilmem ne falan filan. Bunu da kazanmış olabiliriz. Bilmiyorum şimdi ya. Bunu kaybettik diye mi kazandık? Hatırlamıyorum ya. Ya da full kaybetmiş olabiliriz. Bilemiyorum şu an. Şurada gerçek sandıydım da ondan oldu. Bu aç gözlü onları alacağım diye gitti. Ben onu korumaya çalıştım. Bir şeyler. Biz kaybettik herhalde. <laughs> Hatırlamıyorum. Artık kupa kasmaktan sıkıldım. En yüksek kupama getirdim zaten. Sonrasında da bıraktım ya. Siz burada ne kasıyorsunuz? Atıcı mı kasıyorsunuz? Atıcılar da 1000 kupaya denenebilir. <laughs> Böyle derken iki tane atıcımın 1000 kupa olduğunu zaten kastığımı hatırladım. O yüzden Barley ve Dynamike kaldı galiba 1000 kupa yapmadım. Onlara da büyük ihtimal bulaşmam herhalde ben. Kafatası deresinde belki şey yapabilirim. Ben öldüm galiba burada. Aynen, kafatası deresinde şey yapabilirim ya. Ya yani dönmeseymişim onu alacakmışım neredeyse.
Ben böyle sıvışıp sıvışıp ne yaptım acaba hatırlamıyorum. Kafatası deresinde denerim. Burada denemem. Burada her şey saçma gelişiyor yani. Alan bir anda daralıyor. İşte her yerden atıcı çıkıyor. Orada çok fazla atıcıyla oynayan yok aslında o map'te. Bu map'te çok fazla atıcı var. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Böyle işte yine orada yine düştüm. Şu son maçımda yine düşmüş olabilirim. Böyle böyle bir şeyler oldu yani buralarda. Tam hatırlamamakla birlikte. Ama Barley ile Dynamike'ı bir düşünmedim değil şu an 1000 kupaya. Aslında Leon'u denemek istiyordum ben de. Bu map'te de atıcılar geliyor ya. Ben Leon robotlu map'te kasmak istiyorum da her yerden Max çıkıp geliyor bilmem falan filan. Zaten Leon'u da pek sevmediğim için. Neyse bir tane borcumu kastım. 1000 kupaya. Bu sezonda bir tane kasmış olayım ya. Şey yapmayayım yani. Bir iki tane kasmasam da olur diye düşünüyorum. Bu maçta kaybettik biz ya. Kaybettik, kaybettik. Burada da kaybettik. Ben orada takımların ortasında kaldım. Bu da burada nasıl öldü bilmiyorum işte ya. Böyle bön bön gitti diğer tarafa. Ben orada E-Primo öldüm falan filan bir şeyler. Değişik şeyler oldu yani. Ben burada niye çıkıp gittim acaba? Hiç hatırlamıyorum ama burada da öyle karmakarışık şeyler oldu. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.